Lotus uçucu yağı. Elde edilen lotus uçucu yağı, lotus bitkisinin çiçeklerinden distilasyon yöntemiyle elde edilen saf bir uçucu yağdır. Bu yağ, yalnızca lotus bitkisinin özünden elde edilir ve başka katkı maddeleri içermez. Lotus yağı, genellikle aromaterapi ve kişisel bakım uygulamalarında tercih edilir. Tarihsel olarak, lotus yağı dinginlik ve huzur verici özellikleriyle bilinir. Aromaterapi kullanımında, zihinsel rahatlamaya, stresi azaltmaya ve duygusal dengeyi sağlamaya yardımcı olabilir. Cilt bakımında da tercih edilen bir yağdır, ciltteki temizlik hissini artırabilir, cildi rahatlatabilir ve besleyebilir. Lotus yağı, genellikle masaj yağları, cilt bakım ürünleri veya aromaterapi karışımlarında kullanılır. Hoş ve huzur verici kokusuyla da bilinen lotus yağı, uygulandığı alana dinginlik ve gevşeme hissi verebilir. Çamur ve bataklıkta yetişmesine rağmen hiçbir şekilde bulunduğu ortamın kirinden etkilenmeyen lotus çiçeği, mucizevi bir şekilde her gece kapanır ve tekrar üzerinde hiçbir çamur lekesi olmadan geri açar. Beyaz, pembe, kırmızı, mavi, mor gibi renklerle çamur ortasında parlayan ve bilindik çiçek mantığına meydan okuyan lotusun tarihi, milyonlarca yıl öncesine dayanır. Avrupa'da koruma altına alınan bitki, insan sağlığına çeşitli kullanım şekilleri ile inanılmaz faydalar sunar. Lotus çiçeği özellikleri, renkleri ve yaydığı pozitif enerji nedeniyle lotus çiçeği büyüleyici özelliklere sahiptir. Tohumları bile susuz birkaç yüzyıl saklanabilen bitkinin yetiştirilmesi hayli zahmetlidir. Lotus çiçeği tohumu bir bardak suda filizlenmesi için bekletilir. Suyu sürekli değiştirilen tohum, bir hafta sonra filiz verir. Filizler teker teker derin kaplarda toprağa ekildikten sonra kirli toprak ve çakılla kapatılır. Toprağa dökülen su sıcaklığının altmış derece olması ve aşırı gün ışığından faydalanıyor olması da önemli bir ayrıntıdır. Sürekli verilen su ile bir yılın sonunda çamur ortasından ilk çiçeğini vermesi beklenir. Velhasıl kelam pek çok özelliği olan lotus çiçeğini yetiştirmek hiç de kolay değildir. Bu noktada lotus çiçeği, neden çamurda açar sorusu araya girer ve, tamamen gizemli bir yaratılışa sahip olduğu dışında bir yanıt almak da zor olur. Şifalı bitki grubunda yer alan lotus çiçeğinin narin görüntüsü altında, kendisini taşıyan yaprakları, gücü ile meşhurdur. Lotus, çiçek açtıktan sonra yapraklarına toz bile değse onu uzaklaştıracak bir yetiye sahiptir. Genel temizliğini yağmur damlaları ile yapar ve, bu nedenledir ki, doğal ortamı Nelambo diye tabir edilen yağmur ormanlarıdır. Kendini temizleme özelliğine sahip olan yaprakları pek çok alanda insanlığa örnek teşkil eder.
Özellikle mimari alanda binaların dış cephe boyasında faydalanılan lotus bitkisinin, hem özellikleri hem yapısı dikkat çeker. Boyları üç metreye kadar uzayabilen lotus çiçekleri, çakra olarak bilinen vücudun enerji merkezlerini de uyarıcı etkisi ile insanları pozitif enerjiye doğru yönlendirir. Farklı renklere ve türlere sahip olan lotusun her rengi farklı bir anlam ifade eder. Örneğin, pembe lotus, yeryüzü sembolü temsili olmak dışında herhangi bir kişinin zihinsel durumunu gösteren çeşitli manevi inanışlar oluşturur. Kırmızı renk açan lotus çiçeği ise özverili gerçek aşkı, merhamet ve tutkuyu sembolize eder. Bu açıdan cömertliğin olduğu yerlerde kırmızı lotus yetişir. Mavi lotusun özellikleri bilgeliğe işaret eden ayrıntılar içerir. Eski Mısır kültüründe akıl ve ruh üzerindeki kontrolü simgeleyen mavi lotus nadiren bulunan bir türdür. Lotus çiçeği faydaları. Neye iyi gelir? Lotus çiçekleri ve yaprakları çay olarak kullanıldığında kolesterol düşürmek için idealdir. Yağların vücut tarafından emilimini engeller ve böylece kolesterol değerlerinin daha düşük olmasına yardımcı olur. Yaprakları kan şekeri seviyesini düşürerek, şeker hastalığına karşı kullanılır. Karaciğer yağlanması için lotus çayı önerilir. Bağışıklık güçlendirici özelliklerinin yanında detoks etkisi yapan lotus çiçeği hastalık riski konusunda vücuda direnç sağlar. Huzur verici özellikleri ile bilinen lotus çiçeği, sakinleştirici ve yatıştırıcı olarak kullanılır. Mide için faydalı olan lotus çiçeği, ishal, gaz ve kramplarda etkilidir. Doğurganlığı arttırıcı özelliklere sahip olan lotus, aynı zamanda adet dönemini düzenleyici olarak bilinir. Macun olarak cilde uygulanan lotus çiçeği, cildi nemlendirir ve daha genç görünmesini sağlar. Lotus çiçekleri, demir, C vitamini, B vitamini ve fosfor içerir. Enfekte olan bölgeye kullanılan lotus çiçeği, antibakteriyel olarak yaralı bölgenin iyileşme sürecini hızlandırır. Saç için yapılan maskelerde kullanılan lotus bitkisi, saçların erken beyazlamasının önüne geçer. Lotus çiçeği nasıl kullanılır? Bataklıkların içinde tohumken, ışık ve oksijen olmadan, uzattığı dal yardımı ile nehir yüzeyinde bir çiçek açabilen ve yapraklanabilen mucize bitki, tohum, yaprak ve çiçek olarak ayrı ayrı tüketilebilir. Genellikle lotus çiçeği, çay olarak kullanılır, fakat kurutulan yaprakları baharat olarak da kullanılmasına olanak verir. Baharatı genellikle Asya ülkelerinde tüm yemeklerde kullanılır. Lotus çayı genellikle iki çay kaşığı kuru çiçeğin beş yüz mililitre sıcak suda demlenmesi yolu ile yapılır.
Kısa bir süre içinde hazır olan çayı, alerjik durum söz konusu değilse düzenli olarak tüketmeniz gerekir. Farklı bir avantaj oluşturan lotus çiçeği yağı uzun yıllar saklanabilme özelliği ile saça veya cilde uygulanabilir. Cildin parlaması ve saç derisinin canlanması açısından fayda sağlayan bitkinin yağı genellikle sıkılaşma ve yaşlanma karşıtı olarak kullanılır. Tüm parçaları yenebilen bitkinin sapları salatada, tohumları ise kavrularak doğrudan çorbalarda kullanılabilir. Lotus tohumları aynı zamanda tıbbi malzeme olarak ilaçları içeriğinde de yer alır. Herhangi bir olumsuz yan etkiye rastlanmayan lotus çiçeği faydaları, kişinin tepeden tırnağa yenilenmesini hızlandıracak özelliğe sahiptir. Lotus çiçeği nerede satılır? Çayı nerede bulunur? Genel olarak aktarlardan ve internet üzerinden satın alınan lotus çiçeği fiyatları farklılık gösterir. Uygun fiyatlar ile dikkat çeken lotusun tohum satışı yanında çiçek çayı satışı da bulunur. Kolayca demlenen lotus çayı, sakinleştirici özellikleri ile herkes için ulaşılabilir özelliktedir. Zayıflama ve diyet için de faydalı olan lotus çiçeği çayı kişinin doğal yöntemlerle iyileşmesinde takviye olarak değerlendirilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.